Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. KENAN İMİRZALIOĞLU yeni sezonda ekrana geri dönüyor. Başarılı aktör bu sabah aylardır O M G ile e, titiz bir görüşme yaptı. Abi dizisi için el sıkıştı ve haberler hemen yayıldı. Senaristleri dikkat çekti. Henüz yönetmeni belli olmayan dizinin senaristleri Eylem Can Polat, Deniz Gürlek, Melih Özyılmaz ve Melek Seven oldu. Onur Güventam'ın A T V ile görüştüğü dizi çok etkili bir aile hikayesi olacak. Herkes KENAN İMİRZALIOĞLU'nu yeniden ekranlarda görmeyi çok özledi. Abi dizisi geliyor. Dizinin konusu ise çok dikkat çekici. Bazen aile hayatı en zor sınavı olur insanın. Yıllar önce ailesine resti çekmiş bir adam yıllar sonra bu kez başarılı bir doktor olarak aynı sınava tabi tutulacak. Hayat onu ailesi ve vicdanı arasında seçim yapmak zorunda bırakacaktır. Sözleriyle açıklandı dizinin senaryosu. Herkes merakla bekliyor. Tabii tüm yenilikleri sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın.